Herkese merhabalar. Ben Asya, L G S iki bin yirmi beş derece öğrencisiyim. Bu videoda sizlere Türkçe dersi için ve paragraf soruları için kullandığım ve gerçekten çok faydasını gördüğüm kaynaklardan bahsedeceğim. Ayrıca hangisinin sizin seviyenize daha uygun olduğunu bilmeniz için de bunları zorluk derecelerine göre sınıflandıracağım. O zaman hadi başlayalım. Şimdi en kolay kaynaktan en zor kaynağa doğru gideceğim. İlk önce Türkçe kaynaklarıyla başlayalım. İlk kaynağımız Ankara Yayınları'nın Güçlendiren yirmili denemesi. Bu kaynağının zorluğuna on üzerinden beş diyebilirim. Çok zor bir kaynak değildi ama çok kolay olduğunu da söyleyemem. Bu kaynak benim favori Türkçe kaynağımdı. İçerisinde yirmi adet yirmi sorudan oluşan deneme vardı. Bu denemelerin hepsi de konu konu ayrılmıştı. Mesela bir deneme sadece dil bilgisi konularından fiilimsiler hakkında soru soruyordu. Yani anlayacağınız konuları karışık değildi. İçinde cümlede anlam, parçada anlam gibi konular da vardı. Ben bu kaynağı çok severek çözmüştüm. Bu kaynağa puanım on üzerinden on. Gerçekten en sevdiğim Türkçe kaynağıydı diyebilirim. Çünkü soruları çok zor değildi ama konuları gerçekten çok kapsamlı bir şekilde sormuştu. Bu arada şunu söylemeliyim, önereceğim bütün Türkçe kaynaklarında paragraf konuları da var. Yani sadece dil bilgisi olan bir kaynak kullanmadım. Önerebileceğim bir başka kaynaksa Fenomen sekiz A Türkçe Soru Bankası. Zaten daha önceki videolarımda da Fenomen'in sekiz A soru bankalarından bahsetmiştim. Bunların hepsinin mantığı aynı. İlk önce kazanım soruları, daha sonrasında geçiş soruları ve en sonunda yeni nesil sorular. Konuları öğrendikten sonra pekiştirmek ve yeni nesillere geçmek için çok güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Bu kitabın zorluğu ise on üzerinden altı. Puanım ise on üzerinden sekiz. Bu kitapta da tabii ki dil bilgisi konuları ve paragraf konuları var. Önerebileceğim bir başka kaynak da Sinan Kuzucu'nun Sarmal Denemeleri. Sarmal denemeleri de çok severek kullandığımı söyleyebilirim. Sarmal denemelerde hem dil bilgisi hem de paragraf konuları karışık bir şekilde verilmiş. Testlerinin her biri yirmi sorudan oluşuyor. Zorluk seviyesine on üzerinden sekiz diyebilirim. Puanım ise on üzerinden dokuz. Önerebileceğim bir başka kaynak ise Sinan Kuzucu'nun Türkçe Soru Bankası. Bu kitabın bizim basımımızda bir sıkıntısı vardı. Yani belki yeni basımımda bu olmayabilir ama bizim basımımızda anlatım bozuklukları konuda artık müfredatta olmayan sorular vardı. Yani yedinci sınıfın müfredatındaki konular vardı.
Bu da anlatım bozukluklarını çözmeyi gerçekten çok zorlaştırmıştı. Ayrıca cümle türleri konusunda da bizim öğrendiğimiz isimlerle değil de farklı isimlerle cümle türlerini anlatıyordu. Bu da cümle türlerinin iki ismini de ezberlemek zorunda bırakmıştı beni. Umarım bunlar iki bin yirmi altı basımında olmaz. Sırf bu yüzden bu kitabı çözmek benim için çok zor olmuştu. Özellikle bahsettiğim konularını çözmek. Bu yüzden zorluğu on üzerinden dokuz. Ama kitabın diğer dil bilgisi kısımlarında hiçbir sorun yoktu. Ve kitapta tabii ki paragraf bölümleri de vardı. Sıkıntı sadece söylediğim bölümlerdeydi. Ayrıca şunu söylemeliyim, mantık muhakeme bölümü vardı ve mantık muhakemesi gereksiz bir şekilde zordu bence. Öyle ki mantık muhakemesini bitirememiştim. Bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda puanım on üzerinden yedi. Şimdi paragraf kısmına geçelim. Önerebileceğim en kolay paragraf kaynağı Ankara Yayınları'nın yedinci sınıf paragrafı. Ben bunu yedinci sınıfın yazında çözmüştüm. Ve gerçekten sekizinci sınıfa yönelik çok değerli bilgileri vardı içerisinde. sekizinci sınıfta paragrafta karşımıza çıkacak bazı kavramların konu anlatımları vardı. Bunları anlamlarıyla ve örneklendirmeleriyle vermişti. Testlerini de kendi içerisinde kolay, orta, zor diye sınıflandırmıştı. Bence yediden sekize geçenlerin bu yaz çözmesi için çok güzel bir kaynak. sekizinci sınıf paragrafa hazırlayan bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Puanım on üzerinden dokuz. Önerebileceğim bir başka kaynaksa Okyanus'un Master paragrafı. Zorluğu on üzerinden beş. Gerçekten güzel bir kaynaktı ve o kadar abartıldığı kadar zor bir kaynak değildi. Ve gerçekten severek çözdüğümü söyleyebilirim. Bence yedinci sınıfın yazında çözülürse iyi olabilir. Puanım on üzerinden sekiz. Önerebileceğim bir başka paragraf kaynağı da Fenomen sekiz B Paragraf Soru Bankası. Gerçekten güzel bir soru bankası olduğunu söyleyebilirim. Soruları ne çok zor ne de çok kolay. Zorluğu on üzerinden beş. Puanım da on üzerinden yedi. Önerebileceğim bir başka kaynağım daha var. O da Sinan Kuzucu'nun Anlam Bilgisi Soru Bankası. Ben bu kaynağı çok beğenmiştim. Soruları gerçekten kaliteliydi. Tek eksisi mantık muhakemesinin gereksiz bir şekilde zor olmasıydı. Öyle ki mantık muhakemesini çözememiştim. Zorluğu on üzerinden altı, puanımsa on üzerinden sekiz. İçerisinde cümlede anlam, parçada anlam, sözcükte anlam gibi bölümleri var. Ben gerçekten tavsiye ederim. Kaliteli bir soru bankası olduğunu söyleyebilirim.
Evet, bu videoda sizlere önerdiğim Türkçe ve paragraf soru bankalarından bahsettim. Umarım önerdiğim kaynaklar işinize yarar. Sorularınız veya önerileriniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, motivasyonunuzu yüksek tutun ve şunu unutmayın. Siz de başarabilirsiniz. Görüşmek üzere.